Evet, serbest vuruş kullanacak. Cihat Hocam. Cihat Hocam. Evet. Kulübeden Onur Spor Teknik Direktörü Nedim Vatansever'le diyaloğu Süleyman Soytürk'ün ve sarı kart gördü Nedim Vatansever. Evet. Karşılaşmada 90. dakika, evet 5 dakika. 5 dakika oynanmamış süre karşılaşmada sevgili spor severler ilave gösterdi. Geriye gönderdi Harun. Evet, yönetmenimizden sesi de kontrol etmesini bekliyorum. Sıkıntı olabilir. Taraftarın sesinden duyamıyoruz. Defansın arkasına atıldı. Ta için offside bayrağı kalktı. Rakip yaralında Efe rakibinden kurtardı. Yatarak müdahale Gökalp'ten. Oyun devam etti. Sefa. Taç atışı kullanıldı. Kademede Harun. Taç mı köşe vuruşu mu? Evet. Taç atışı. Furkan Taşçı kullanacak. Ceza sahasında gol pozisyonu Efe. Defansın müdahalesi. Beytullah.
Sefa Cengiz gerçekten kaptan bugün takımını bir maestro gibi yönetti diyebiliriz. Orta sahada Samet'le birlikte. Gökhan Karadeniz pasını verdi. Avantaja bıraktı. Sol tarafta Samet ileriye çıkan isim. Samet ortasını yaptı. Tekte oynadı Mehmetcan. Gökhan vurdu, top üst direkten geriye geldi. Gökhan Karadeniz.